Kızlar konsere geldik. Huhu.
Benimki de taşı.
Konsere geldik. Bak kız. Bana peruk taktı bu kız. Bak konserdeki kız da bu. Çok güzel şarkıları çalıyor. Baterisi çok güzel. Baksana bageti elinde birazdan başlayacak çalmaya. Gel dinleyelim kız, bizi kovacaklar yoksa. Defne teyze de burada. O da kopuyor şu an. Arpiş de kopuyor ayakları. <laughs> Kız ne yapıyorsun? Kameraya oynuyor bu. Hadi hadi. Kalk kız, yerlerde yuvarlanıyor. Allah canını almasın.
Ya ne yaptın ya? Ne yaptın be? Aa! Başka şarkı açacağım.
Ne oldu sana? Ay bizim kız düştü galiba.
Başka şarkı yok ki.
Aa, kafashamıyoruz.
Başka şarkı.
Ama bu şarkı çok güzeldi ya. Bir saniye.
Öyle mi?
Ay istek parça çalarlar mı acaba? Oo, işte bunlar tam benim tarzım.
Dur.
Merhaba. Wow, what I've done. Linkin Park çok severim. Duydun mu kız? <laughs> Gördün mü kız? Yaşasın, bizim sevdiğim şarkıları çalıyor bu kız. <laughs> Hadi iyi geceler size. Bize parti burada bitti.